Merhaba, sınıf yönetimi. Bu iki kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki de sınavın en zorlu konularından biri. Ama merak etmeyin. İşte tam da burada etkili bir sınıf yöneticisi olmanın sırlarını, yani hem sınavda hem de meslek hayatınızda size altın değerinde puanlar kazandıracak o temel teknikleri birlikte keşfedeceğiz.
Memurluk sınavına hazırlık maratonumuzda 5. durağımıza hoş geldiniz. Unutmayın, bu 12 bölümlük serinin bir parçası ve biz adım adım konu konu ilerleyerek sizi başarıya ulaştırmayı hedefliyoruz. Hadi o zaman bu önemli adımı da hep birlikte atalım.
O zaman gelin en temel, en can alıcı soruyla başlayalım. Etkili bir sınıfı yönetmenin anahtarları nelerdir, değil mi? Eğer bu soru sınavda karşınıza çıkarsa veya gelecekteki mesleğinizde aklınızı kurcalarsa emin olun şu an tam da olmanız gereken yerdesiniz. Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım.
Aslında bu işin sırrı öyle sihirli bir değnekte falan değil, tamamen öğrenilebilen ve zamanla ustalaşılabilecek bir öğretmenin araç kutusunda gizli. Peki bu bahsettiğimiz öğretmenin araç kutusunun içinde ne var? Hadi gelin kapağını şöyle bir aralayalım. İçinde iki ana bölüm göreceksiniz. Biri öğrencilerin zihinlerini harekete geçirecek, diğeri ise aralarındaki sosyal bağları ve empatiyi güçlendirecek araçlarla dolu.
İlk olarak zihinsel beceriler bölümüne odaklanalım. Buradaki araçlar öğrencilerin beyinlerini adeta tam kapasiteyle çalıştırmalarını sağlamak için tasarlandı. Hazır mısınız? Dalıyoruz.
Şimdi zihinsel beceriler dediğimizde aslında düşünme, anlama, analiz etme gibi temel yeteneklerden bahsediyoruz. Peki bunlar neden bu kadar önemli? Çünkü bu beceriler ne kadar gelişirse öğrenciler o kadar kendi başlarına düşünebilen, problem çözebilen, bağımsız bireyler haline gelirler. İşte bizim de asıl amacımız tam olarak bu.
Harika. O zaman şimdi bu araç kutusundan sınavda doğrudan karşınıza çıkabilecek 3 tane çok ama çok güçlü tekniği çıkarıp şöyle bir yakından inceleyelim. İlk aracımızın adı zihin haritası. Sakın bunu sıradan bir not alma tekniği olarak düşünmeyin. Bu aslında beynimizin çalışma şeklini taklit eden, yani fikirlerin merkezden çevreye doğru yayıldığı inanılmaz dinamik bir öğrenme aracı.
Zihin haritasının faydalarına şöyle bir bakın. Size hem zaman kazandırıyor hem de yaratıcılığınızı tetikliyor. Konular arasındaki o gizli bağlantıları görmenizi sağlıyor. Kısacası sadece bilgiyi kaydetmekle kalmıyor, onu anlamlandırmanıza ve çok daha kolay hatırlamanıza yardımcı oluyor. Bu da onu tam bir öğrenme hızlandırıcısına dönüştürüyor.
Peki ya karşınıza karmaşık bir problem çıktı ve bunun kök nedenini bulmanız gerekiyor? İşte o zaman ikinci aracımız devreye giriyor. Balık kılçığı tekniği. Evet, adı biraz ilginç gelebilir ama karmaşık sorunları analiz etmek için inanılmaz kullanışlı bir yöntemdir.
Bu yöntemin güzelliği basitliğinde saklı. Düşünün, sorunu balığın başına yazıyorsunuz, ana nedenleri ana kılçıklar olarak ekliyorsunuz ve sonra her bir nedenin alt nedenlerini daha küçük kılçıklarla detaylandırıyorsunuz. Sonuç, büyük ve karmaşık bir problem bir anda yönetilebilir parçalara ayrılmış oluyor.
Üçüncü aracımız ise hepimizin aşina olduğu beyin fırtınası. Ama burada unutulmaması gereken bir altın kural var. Başlangıçta eleştiri yapmak kesinlikle yasak. Yani ama bu fikir çok saçma demek yok. Amaç aklınıza gelen her şeyi ne kadar çılgınca olursa olsun ortaya dökmek. Önce nicelik, sonra nitelik.
İşte tam da bu noktada çok önemli bir ayrımı anlamamız gerekiyor. Sorgulamak ve eleştirmek. Bakın, sorgulamak anlamak içindir, bir şeyi inşa etmeye, gerçeği keşfetmeye benzer. Eleştirmek ise yargılamaktır, yani doğru mu yanlış mı diye bir değer biçmektir. Sınavda bu ikisi arasındaki farkı bilmek size o kritik puanı kazandırabilir.
Harika. Araç kutumuzun zihinsel beceriler bölümünü tamamladık. Şimdi kapağın diğer tarafını açıyoruz. Yani sınıfın sosyal ve duygusal kalbine dokunan araçlara geçiyoruz. Burada odak noktamız tamamen empati ve iletişim olacak.
İlk sosyal aracımız rol oynama. Bu, öğrencilerin adeta bir başkasının ayakkabılarını giyerek onun yerinde olsaydım ne düşünürdüm, ne hissederdim sorusunu bizzat deneyimlemesidir. Bu sayede empati kurma ve farklı bakış açılarını anlama becerileri inanılmaz bir şekilde gelişir.
Elbette bu tekniğin başarılı olması için bazı püf noktaları var. En önemlisi öğrencilerin kendilerini güvende hissettiği bir ortam yaratmak ve etkinlik bittikten sonra peki biz buradan ne öğrendik diye mutlaka konuşmak. Aksi takdirde yapılan şey sadece eğlenceli bir oyundan ibaret kalır. Bir diğer güçlü sosyal aracımız ise drama. Ama aklınıza hemen o büyük tiyatro sahneleri gelmesin. Buradaki drama bir konuyu canlandırarak, yaşayarak öğrenmektir. Soyut bir kavramı ete kemiğe büründürmenin en etkili yollarından biridir diyebiliriz. Başarılı bir drama etkinliğinin her zaman 3 basit adımı vardır. Önce ısınmayla havaya girilir, sonra canlandırmayla konu bizzat deneyimlenir ve son olarak değerlendirmeyle ne öğrenildiği üzerine konuşulur. İşte bu yapı öğrenmenin kalıcı olmasını sağlar. Evet, araç kutumuzdaki en önemli aletlerden bazılarını inceledik. Peki, tüm bu bilgiler sınavda ve ileride meslek hayatınızda tam olarak ne işinize yarayacak? Hadi gelin şimdi öğrendiklerimizi bir toparlayalım.
Unutmayın, işte anahtar nokta tam olarak şu: etkili bir sınıf yönetimi için hem zihinsel araçlara, yani analiz ve problem çözme gibi yeteneklere, hem de sosyal araçlara, yani empati ve iletişim gibi becerilere aynı anda ihtiyacınız var. Biri olmadan diğeri her zaman eksik kalır.
Sonuçta tüm bu tekniklerin varmak istediği yer aynı. Kendi başına düşünebilen ve aynı zamanda başkalarıyla sağlıklı bir şekilde işbirliği yapabilen öğrenciler yetiştirmek. Yani onlara hem zihinsel hem de sosyal bağımsızlıklarını kazandırmak.
Peki, şimdi size bir soru. Gözlerinizi bir anlığına kapatıp gelecekteki kendi sınıfınızı hayal edin. Bugün öğrendiğimiz bu harika araçlardan ilk olarak hangisini kullanmak isterdiniz? Düşüncelerinizi merakla bekliyoruz.
Serimizin devamını kaçırmamak için bizi takip etmeyi, bu analizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve tabii ki ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.